Herkese günaydın. Bugün günlerden cumartesi ve gördüğünüz gibi voleybola gitmek için hazırlandım. Ee, şimdi voleybolum var, ona gideceğim. Bugün yapmam gereken çok şey var. Çok fazla ödevim var daha doğrusu. Onları yapacağım. Önce voleybola gideceğim. Saat onda voleybolum var. Sonra e, eve gelip e, terapiye gireceğim. Sonra beş buçuğa kadar boşum var. O boşlukta da ödev yapacağım. Beş buçukta da matematik dersim var.
Yapmışlar.
Evet, gördüğünüz gibi çıkmadan günümü planladım. Şimdi voleybola gidiyoruz. Yaşasın. Bakın, Alize'nin odasında köpüşlerleyiz. Her tarafımı yalıyorlar. Bu arada size bunu anlatmam lazım. Voleybola gittim. Voleybol antrenman varmış ama kimse gelmediği için iptal oldu. O yüzden geri geldim. Ve bu şekerlerle takılıyorum. Çok şekerler. Uy. Tipe bakın. Her tarafımı yalıyorlar. Alize'yi uyandırmak için odasına çıkardım ama Alize uyanmıştı. O yüzden şimdi Alize'nin odasına takılıyoruz. Şimdi evet, bayağıdır ödev falan yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi sanat malzemesi almaya gidiyoruz limana. Saçım çok kötü ama yapacak bir şey yok. Matematik dersinden çıktım ve bunları yaptım. Matematik ödevim notlu. Şimdi eve misafirler geldi. Birazcık masada oturacağım onlarla. Geldi.
Peki melodisini söyle.
Zorba.
Bir olayı.
Hayır. Ne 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 ne.
Ha, evet.
Gittikçe hızlanan şey değil mi?
Arkadaşlar e, zorba.
Değişik bir pizza yaptım. Yumurta beyazından tabanı var. Deneyeceğim bakalım nasıl olacak. TikTok'ta gördüm. Üstüne de lor peyniri koydum çünkü başka peynir yoktu. Evet arkadaşlar, pizzamı yiyip yatacağım. Umarım e, bugünü beğenmişsinizdir. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler.
Günaydın ve tekrar hoş geldiniz. Bugünkü kıyafetimiz bu şekilde. Bu eşofmanla üst oş olan çok şeker. İçindeki bralet gibi bir şey. E, Taylee Visual diye bir e, yabancı bir markadan. Taylee Whale nasıl diyorsanız. E, şimdi hazırlandım gördüğünüz gibi. Sabah spor yaptım. Hazırlandım ve şimdi ne dersim var? Fransızca dersim var. Ama yataktan mı girsem yoksa normal ofisimden mi girsem bilemiyorum. Günaydın. Günaydın. Ne yapıyorsunuz?
Ee, cupcake.
Vay. Deminden beri bu resmi yapmak için uğraşıyorum. Daha bitmedi. Ee, kuruyacak ve e, bu ikisi havaya fırlayacak ve pop-up olacaklar. Böyle katlayınca şu şekilde. Neyse bununla uğraşıyordum. Öyle. Yürüyüş vakti. Köpüşleri gezdiriyoruz. Şimdi dersim bitti ve köpekleri gezdiriyoruz. Hayatımda hiç giyeceğimi düşünmediğim bir kıyafet giyiyorum. Desenli üstüne desenli giyiyorum. Çok çirkin ama yapacak bir şey yok. Kahvemi yaptım ve buranın ışığını yaktım ve çok güzel oldu. Çok romantik. TikTok izleyeceğim ve keyif yapacağım birazdan bir on beş dakika falan. Dünyadaki en sevdiğim şey falan şu anda. Bayılıyorum. Fırında balkabağı çok güzel. Öneririm. Ve yatacağım. Neyse, iyi geceler demek istedim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vloguma veya videomda görüşürüz. İyi geceler.